Alo. Selamünaleyküm İzzet abi. Normalde seninle evet konuşmayacağım ama şu an bir işim düştü sana. O yüzden arıyorum. <laughs> Tabii işim düştüğü için seni arıyorum.
O zaman arama daha iyi. Hayırsız.
Yok, arayacağım. İzzet abi, sende şimdi bir hasta sandalyesi var diye onu alabilir miyiz?
Ha, ne var? 50 milyon.
Ya bak beni yanına getirme <laughs> şimdi yani.
Aa, 50 milyon, 50 milyon.
Sandalyeyi alabilir miyiz?
50 milyon dedim.
Ya gider ben 1 milyonculardan alırım 50 liraya. Allah Allah.
İşine gelirse ya.
Öyle. Evde misin?
Yok valla 5 oldayım.
Nasıl yaparız? Verir misin sandalyeyi?
Ha, ben veririm sana, veririm.
Nasıl? Bugün getirebilir misin bana?
Ben getiremem, bir de amalık mı yapayım?
<laughs> Ama yapacağım.
Hayret bir şey ya. Hem beleş ver hem de amalık yap.
<laughs> Tamam, ben alayım. Ne zaman gelirsin eve? Evde kimse var mı?
Ben 20 dakika sonra evdeyim.
Ben nasıl bulacağım sizin evi?
Hayret. Berber Ferdi'yi tanıyorsun o da.
Aa tamam. Berberin neresiydi? Çaprazı mı?
Tam berberin karşıda.
Tamam, ararım oradan seni.
Ben berberciye sonra size tabinin evi nerede? Tamam ben.
Eve geldin mi? Alo de, ben hemen sandalyeyi almaya geleceğim.
Tamam.
Hasta bekliyor.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ettim abim. Hadi görüşürüz bakalım.
Ay, hadi güle güle, sağ ol.
Efendim şimdi mahallemizde bir tanıdığımız var. Sandalye almaya gidiyordu. Bana da uğradı. Nereye gidiyorsun deyince eşim için sandalye alacağım dedi ve biz de hemen olayını çözdük. Ümmüşüm.
Teşekkür ederim.
Olay çözüldü şekerim. Niye para veriyorsun ya?
Allah razı olsun.
Tanıdıklar bugünler için işte.
Ne yapayım abla yani
Yüzünü çekme.
ben ev sahibine söyledim.
Ümmüşümü. Tamam.
Klozet yaptırıver diye. Yaptırmadı. Bir aydan beri söylüyorum, yaptırmadı.
Şimdi siz hastanedeydiniz, eve mi geldiniz?
Dün eve çıktık, evet.
Eve çıktınız.
Hı.
Anladım. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen getiremezsin de. Senin bende telefonun var. Hatta ben senin evine kadar bıraktırayım onu, olur mu?
Tamam.
Sen kendini de taşıyamazsın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben eve kadar bıraktırayım onu sana. İşte tamam. Oh. Hadi bakalım.
Bugün gelecek mi?
Bugün mü? 20 dakika sonra ben evlerine gideceğim.
Bugün ya.
Kendimi alacağım Sevil ablayla beraber. Yine aynı bizim oradasın değil mi?
Aynı oradayım, aynı.
Tamam. Kaçıncı kattı? Ararım seni, çıkarsın dışarıya.
Bir bir. Bir.
Sen evine kadar bıraktıracağım sandalyeyi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de canım. Ne var ne yok, başka iyisin?
Vallahi iyiyiz abla, işte ne yapalım? Gidip geliyoruz.
Bak konuştuğumuz gibi. Gel Ayşe. Konuştuğumuz gibi çok sıkıştığın zaman kiraya ben sana yardım edeceğim. Ama tamam, çok sıkıştığın böyle etraftan falan verenler olursa onları al.